Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün şehir yapıyoruz. Şehir. Bloklarımızı alalım. Bloklar, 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 bloklar. Evet, alalım. Şu. Şu. Yol için arkadaşlar, yol. Şimdi döşe. Yandım dedik buz gibi ayran ne aldı cilveli lahmacun. Lahmacun, lahmacun, haber lahmacun. Kıyması ol olur ya. Lavaşına yok olur şifalı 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 lahmacun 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 haber lahmacun.
Sen İstanbul'da
Arkadaşlar birazcık hastayım ya. Maalesef. Konuşamıyorum.
ben toprağın
Arkadaşlar yani duyuyorsunuzdur. Şu an konuşamıyorum ki bile.
eli, elli
Arkadaşlar. Kötüyüm ya. Konuşamamam kötü.
senesi kaldı. Bu seneyi saymıyorum. Bir sene kaldı.
Değil mi?
Ondan sonra
Yandım dedikçe buz gibi ayran. Neden cilveli lahmacun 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 habela. İşte arkadaş şifalı şifalı şifalı. Evet, girdik. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Ceza
Yandım dedikçe buz gibi ayran. Neden? Neden cilveli lahmacun. Şarkıya taktım. Şarkıya taktım he. Şu şarkı.
Esnaf değil, bizim hayvanlar
Yandım dedikçe buz gibi ayran. Ne dağlı cilveli lahmacun. Lahmacun, lahmacun, haber lahmacun.
karnını doyuruyor.
<coughs> Sesim geldi mi hocam?
Sebze bir diye.
Ses.
Biz de yiyoruz.
Deneme. Bir iki.
Oturtuyoruz.
Bir iki.
Bir dakika veriyoruz. Sonra
Allah. Ev, ev bloklarını koyalım.
Evet, çok fazla. Bizim matematik defterine bak.
Şimdi şu.
Haddinden fazla soru var.
Bekle.
Haddinden fazla şey var. Yani şöyle bir şey var. Ee, çocuklar alışkanlık başladı benim çocukta.
Tamam. Şu.
Teknoları yapmak istiyorum, yapmıyor.
Tamam arkadaşlar.
Yani diyor ki okulda diyor anne çok fazla şey yapılıyor.
Tamam. Tamam.
Yani bu kadının bir ortası yok gerçekten.
Tamam.
Yani buna karar verdi.
Tamam.
Bir ortasının olmadığına karar verdi.
Abi ya sesim çok kötü gitmiş.
İki tane proje ödevi attı.
Sesim bayağı kötü gitmiş. Şu an duyuyorsunuz.
Ben ne çıkarayım, ne istiyorsun? Ben dedim Türkiye haritası çıkar, şeylerini
Değil mi? Arkadaşlar.
alalım.
Toprak Ali.
Ben
Kim kimsiniz grupta?
Umut, Miraç, ben Ahmet.
Umut,
Miraç, ben Ahmet.
Miraç, Ahmet, Ramazan Ömer.
Onu vallahi bilmiyorum.
Umut, Miraç, Ahmet, Toprak.
Arkadaşlar proje ödevi boş verin.
Öyle miymiş acaba?
<coughs> Evet.
Ee, atlas alalım. Almayalım alırız.
Koyalım.
Hiç problem değil.
Yanlış.
Bu malzemelerin hepsi hazır bende var. Hiç problem yok.
Yanlış yanlış.
Bir de bu atlasların hepsini tanıdım.
Arkadaşlar yanlış koymuşuz. Allah'ım. Yandım dedikçe buz gibi ayran ve dağılıp çeliveli lahmacun oldu.
Ha ha ha. E ne diyeceğim şimdi ben bunları atlas mı alıyorum?
Allah. Allah. Bakalım.
Ben de şey düşündüm.
Allah.
Belki kapı az Türkiye haritası mı alsam?
<coughs> Oğlum ne biçim insan bu? Anne Türkiye haritasını almışlar.
Almışlar Türkiye haritası. Dur bakayım bir dakika şimdi çok fazla şeyimiz var.
Evet. İlk evimizi yapıyoruz şehrimize. Bu arada şehrin bilin, bir, oğlum, birinci bölümü. Şehir birinci bölüm yani.
Türkiye atlası alacağız değil mi?
Arkadaşlar. Şehir birinci bölüm. Şehri de elmasla yapmayalım, abartmayalım. Sadece zengin evler elmastan olacak. Olacaktır.
bin altı yüz seksen beş lira.
Cam. Beyaz boyalı cam koyalım. O cam çünkü güzel. En güzel camlardan diyebiliriz.
Birçok çeşit atlas var ama.
Arkadaşlar.
Hı.
Yandım dedikçe buz gibi ayran. Ne dağlı cilveli lahmacun.
Set olarak gönderdim İkbali'ye kitaplarını aldım diye.
Kapı.
Ya, alırız, yapacak bir şey yok.
Evet. Evin için tasarlıyoruz. İlk başta yatak.
Tamam, kataloglardan da çıkartırım.
Çantasını koyarız.
Sonra sandık.
O kadar.
Sonra ocak.
Hay içine tüküreyim ben böyle işin.
Sonra çalışma masası. Pardon, eşya yapma masası.
Ben bir araya gelip nasıl anlatayım?
Eşya yapma masası. Ha, pardon. Sonrasında meşale.
Yani
Evin eşyası bu kadar. Evet. Koyalım. Dizelim.
İngilizcesi de şaşırmış bu arada.
Evet. Evet.
O da çok ödev veriyor.
Allah.
Yok bizimki dün okula gitmediği için hafta sonu yapacaklar. Sen cumartesi ne yapıyorsun?
Tamam. Şöyle.
Cumartesi.
Tamam, ev tatlış oldu ya. Ah, bir şey. Bir şey, bir şey, bir şey. Şunu.
Hay Allah seni her gün bir yer mi yerleştiriyorsun sen?
Yat, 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 yat. Kırmızı.
E boşuna yapıyorsun.
Kapı.
Kızım sen kendini acı.
Bir de merdiven.
Manyak.
Merdiven, merdiven, merdiven.
Neyse.
Arkadaşlar öksürünce gidiyor benim şeyim birazcık.
Cumartesi. Bir şey yapmayacağım ben evdeyim ha.
Yani konuşmam birazcık gidiyor.
Yo öyle sordum.
Geçiyor birazcık işte. Anladınız.
Haberleşiriz.
Çok hastayım. Çok. Arkadaşlar like'ınızı alırım. O kadar hastayken, sesim çıkmıyorken video çekiyorum. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım ama.
Sevgilim.
Yani lütfen bir beğeni atın. Lütfen, lütfen, lütfen. Konuştuklarım anlaşılmıyor birazcık. Ama yapacak bir şey yok.
Of siz niye birden böyle kılıçlarınızı çektiniz?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Şunu da, şunu da,
Tamam böyle kal.
şunu koyalım. Şunu da, tamam. Evet arkadaşlar.
Niye?
Altı döşüyoruz. Tamam. Şuradan.
Yok var.
Şöyle.
Yani ben şunu anlamaya çalışıyorum şimdi şöyle.
Bak sorarım ayrı ama şöyle bir şey var. Bu işin insanın
Şuraya da koyalım.
Bak bu hafta onu soruyorum da
Evet arkadaşlar. Hemencecik eve geçelim.
ağzıma bile sıçarım.
Yani arkadaşlar sesim gelmiyor ya. Ses gel artık. Lütfen ki sesim gelsin artık.
Gelmez.
Şu videoda hastayken video atıyorum. Lütfen bir beğeni arkadaşlar, lütfen. Lütfen beğeni. Lütfen. Lütfen ki lütfen. Bir beğeninizi alırım. Ah. Hastayken video çekmek zor arkadaşlar. Hem de sesin git gidik olduğunda bayağı bir zor oluyor. Ay ay ay. Çok fazla gidikmiş sesim be. Ay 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 ay. Ay ay. Ay. Ay ay. Şöyle diziyoruz. Şöyle de koyalım. Şöyle. Şöyle şöyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şöyle. Şöyle şöyle. Allah yanlış koyduk. Şöyle kapatalım. Yatağımızı koyalım.
Benim de
Sandığımızı koyalım.
geldi.
Fırınım.
Çok tatlı biliyor musun?
Nasıl?
Kankam benim. Şey, o görüyordu beni. Ay Didem Hanım dedi. Şu suratsızlığınız dedi.
Dört ne değil üç.
Bir, bir resim çekin de kendinize bakın dedi.
Tamam.
O ara çıktı.
Evet tamam.
Ben de
Bir de evlere şöyle bir detay eklemek istiyorum. Işık detayı.
Allah korusun.
Bu ev, bu evimiz daha bitmedi.
Allah dedim abi.
Ben takmam.
Hemen dedik şu evimizi de bitirelim.
Ben takmıyorum biliyor musun?
De
Takmamayı öğrendim.
kurtulalım. Artık.
Oradan öğrendim. İyi ki de öğrenmişim.
Kurtulalım. Yeter. Artık.
Çünkü kendime zarar veriyorum.
Sesim çok giydik. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Şuraya son bir şey ekleyeceğim. Allah. Şu. Şu. Ve şu. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Sevdiyseniz like, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Part ikisi gelecek. Bay bay.